Kırşehir'in en önemli tarihi eserine geldik. 1272 yılında yapılan bu eser hakkında çok enteresan bir bilgi de burada var. O bilgiyi de şu ezan okunsun anlatacağım. Şimdi o sırada biz Astronomi Müzesi'ni gezelim bakalım. Neler varmış astronomide. Ekvatoral güneş saatimiz. Güneş terste kaldığı için şu anda güneş saati işlevsiz. Burada, ben bunun aynısını şeyde Rusya'da da görmüştüm. Güneş saati. Şuraya bir çubuk dikiyorsunuz bak. O çubuğun gittiği şeye göre, gölgeye göre saati belirliyorsunuz. Osmanlı'da böyle bir saat kullanılmış. Burada şimdi size buraya gelirken söylediğim bir şeyi ispatlayacağım birazdan. Bir gezeyim, ondan sonra size göstereceğim. Bu da çemberli güneş saati. Astronomi Müzesi'ni gezdik. Burada çok enteresan aletler var. Hepsi saati ölçmeye yaramıyor. Bazıları gezegenlerin uzaklıklarını, gezegenlerin parlaklıklarını, farklı farklı özelliklere sahip aletler var. Çok güzel, çok güzel yapılmış ama insanımız tabii mahvetmişler. Bazılarını bozmuşlar, bazıları aşınmış. Şimdi size hani ilk başta buraya gelirken söylemiştim ya, Çorum iddia ediyordu başlangıç olduğunu ama merkez olduğunu. Bakın burada diyor ki Kırşehir başlangıç meridyeni. Hemen dönüyoruz. Kırşehir başlangıç paraleli. Kırşehir iddia ediyor ki biz merkeziz. Hadi şimdi şu Cacabey'in yaptırdığı güzel camiye gidelim. Ha, neydi bunun özelliği? Şu minarede 3 farklı tuğla kullanılmış. 3 farklı tuğla örgü tekniğiyle yapılan bu minare Anadolu'da tekmiş arkadaşlar. Anadolu'da böyle bir minare başka yok. Tek Kırşehir'de. Bu caminin bir diğer özelliği burada zamanında uzay bilimleri eğitim verilmiş burada. Astronomi eğitim verilmiş. Onda nasıl verildiğini içinde göstereceğim size. Hadi içine gidelim. Evet, bu mükemmel caminin önüne geldik. Gerçekten mükemmel bir yapı. Bakın burası medrese diye geçiyor. Yani sadece cami değil. Cacabey tarafından yaptırılmış. Cacabey kim? 2. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde Kırşehir'in emiri, Kırşehir'in valisi Nurettin bin Cibril Cacabey. Evet. Bakalım. Şimdi tam namaz vakti ama içeride size o astronomi ile ilgili yapılan şeyi göstereceğim. Zaten burası ilk yapılırken rasathane olarak yapıldığı da söyleniyor. Öyle bir iddia da var 1272 yılında.
Amca Ankara'ya.